Coming like a Hellcat.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ayağınızı takip etmeyi unutmayın.
Aha, istasyonumuzu götürüyor tren. Aha, kaza yaptık. Yiğit, durdur hemen. Hemen tamir etmelisin. Evet, önce treni oturttur istersen.
Ama otur. Ben yapacağım.
<laughs> Sana çarptı.
<laughs> Artık çekilme. Ne yapacağız? Tren! Tren kapandı.
Hemen yetişmeliyiz.
Tamir.
Hemen yetişmeliyiz. Tren kapanmış. Aman Allah'ım derken kurtuldu tren.
Aa, yol kapalı, yol kapalı. Yol kapalı.
Az kalsın çarpıyordu yine. Aha, bana çarptı.
Ne yapacağız? Pili biterse onu. Aa, kaza yapmak üzere.
Aha, yolda bir tane araba var. Arabaya çarpacak. Aha, arabaya çarptı. Arabayı sürükledi. Oha.
Aa, geçti var ya.
Vallahi geçti. Arabayı yıktı geçti.
<laughs>
Tekrar koyalım. Araba yine yaramazlık yapıp tren yoluna geçmiş. Trenimiz devriliyordu.
Manyak. O manyak.
Aha, kaldı. Trenimiz yolda kaldı. Kır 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 kapatalım. Ha, tamam.
Yoldayım.
Tamam, hadi bakalım gel.
Kamyon yolu burada tam. Geldim. Geldim. Geldim.
İlk kiminle tanışacağız?
Mavi arkadaş.
Mavi arabayla. Evet. Mavi arabaya merhaba diyelim.
Merhaba. Merhaba. Senin adın ne?
Benim adım Mavi Hızlı Araba. Ben yolda herkesi geçerim. Ha ha ha.
Yarışlarda.
Evet, yarışlarda çok hızlıyımdır.
Şu anda da çok hızlı.
Onu benimle tanıştırır mısın? Benim hızlı arkadaşlara ihtiyacım var.
Hayır.
Bu arkadaşı.
Kamyonunu biraz çeker misin? Önüme geçiyorsun da. Benim adım Siyah Yarış Arabası. Memnun oldum mavi hızlı araba. Ama ben senden daha hızlı olduğumu düşünüyorum.
Tamam.
Hadi bakalım yerimizi alalım. Hin hin hin. Benim adım Yeşil Hızlı Araba. Beni yollarda kimse geçemez. Bakın kaputumun üstünde de iki tane siyah çizgim var. Değil mi Yiğit?
Hı.
Yiğit benimle oynamayı çok sever. O yüzden ben de sizin yanınıza katılabilir miyim? Evet. Sen ne dersin mavi hızlı araba? Evet, bence de hızlı. Hızlıya benziyor, evet evet, alabiliriz aramıza. Hadi katıl bakalım bizim yanımıza. Merhaba, benim adım Beyaz Hızlı Araba. Bu yolların en hızlı arabası benim. Ben İstanbul'da çok büyük yarışlara katıldım. Ve Konya'da birincilik kazandım. Yiğit benimle oynamayı çok sever. Öyle değil mi Yiğit?
Hı.
Yiğit, beni biraz arkadaşlarıma anlatır mısın ne kadar hızlı olduğumu?
Bak. Şu çok hızlı. Dünyayı da geçer. Bak.
Dünya kadar hızlı, öyle mi?
Bak. Bak.
Oha, çok hızlı gitti.
Şunu deneyelim bir de. Aa, bu yavaş düşüyor işte.
Hayır, ben yavaş değilim, tamam mı? Benim biraz bakıma ihtiyacım var sanırım. Onun adı ne? Kırmızı küçük cipimiz değil mi o bizim?
Evet.
Evet.
Ters uçabiliyor bak.
Evet. Tamam, sıradakine geçelim.
Bak. Bu ne uçağıydı?
O jet.
Jet mi?
Hı-hı. Kırmızı jet. Oha, düşürdün. Yere düştü uçak.
Ama bu demir. Ters uçabiliyor bu da. Şurada fu denizde bu yüzebiliyor hem de.
Oha, denizde de mi yüzebiliyor?
Hı.
Evet, çok güzel. Evet, sıradaki oyuncağımıza geçelim. Ne o? Biraz yakından gösterelim. Evet, dur bakalım. Elini biraz çek bakalım. Bu bizim bir kepçemiz değil mi?
Hı.
Bu kazı işlerinde kullandığımız kepçe. Yeri kazmamızda bize yardımcı oluyor.
Bu işte.
Hı hı. Paletleri mi var onun hareket etmesi için? Tekerleri yok, paletleri var değil mi?
Bak. Tekerleği var şurada.
Ha, oyuncak olduğu için tekerleri var değil mi? Gerçekte paletleri var.
Bak. Hareket edebiliyor. Şurası da hareket edebiliyor. Bak.
Dönebiliyor. Evet, başka oyuncağımıza geçelim.
Bu yarı sanmış gibi.
Hı hı.